Açık konuşacağım Bekir ağa. Seninle her işe girerim ama beni buralardan başka yerlere gönderecek, taşeronluk yaptıracak ilişkilere girmem. Seni tanırım, senden öteye de gitmem.
Ee, onun için seni çağırdım ya Pala. <laughs> Sen bizim Halo'yu tanıdın mı?
Halil İbrahim'i mi?
He ya.
Külahında taşıyordu malı namussuz. Onun kadarını görmedim de pis yakalandı. Çıkarı yok, yatarı çok.
Çürüse içeride senin cebine kaç kuruş girecek Pala?
Çürümese kaç kuruş girecek ha?
Üç milyon benden, üstüne Halo ne verirse.
Ben üç milyona kafasına sıkarım onun.
Ya.
Akreple de değil, yedi altmış beşle. Kepaze olsun öbür tarafa gittiğinde. <laughs> Büyük işe büyük para.
Kaç istiyorsun?
Üç peşin, onda iş bittikten sonra. Halo da artık ne verirse.
Pala, ticareti öğrenmişsin İstanbul'da.
Burada konserveyi bedava vermiyorlar ha. <laughs> Bak biz de kaburga dolması yiyoruz. <laughs>
<laughs>